Battalgazi nerededir?
Battalgazi Malatya'da.
Bu kıyafet nedir abi?
Bu kıyafet Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem Efendimizin mürveti, bir de Osmanlı geri geliyor.
Geliyor mu?
Tabii. Zaten lider benim yani. Zaten Osmanlı'nın o kurulacak devletin lideri benim.
Sizsiniz.
Biz yani he.
Evet. Nereliyiz abi?
Ben Bayburtluyum.
Abim Battal Gazi'nin e, gidiyorsun abim, nasıl sorayım? <laughs> Abim diyoruz ki Bat Abim bir gidiyor bir geliyor, soramıyor ki. <laughs> Battalgazi ilçesi nerededir?
Şeydedir, e, Çanakkale'de.
Çanakkale'de midir?
Evet.
Nereden biliyoruz?
E, ben Türk'üm, aslında ben Oğuz Türk'üm.
Evet.
Evet. Ama Irak'ta Çarkuş'tayız biz.
Bilmemiz gerek. Evet.
Burada da yirmi senedir buraya vatandaşıyım. Ben Türk'üm. Ben nasıl?
Nereden duyduk Battal Gazi'nin Çanakkale'de olduğunu?
Arkadaş burada yaşıyorum ben.
Ondan dolayı biliyorum.
Ondan da, ondan da önce tarihte de okumuşum.
Evet.
Öyle bilirim.
Battalgazi nerededir?
Vallahi Sivas Divriği'de olduğunu biliyorum ama.
Battalgazi.